Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher bir daha yürüyebilecek mi? Belgin hemşire İkbal'i ele verecek mi? Zuhal yeni koğuş ağası mı oldu? Tüm soruların cevabı videomuzda. Zuhal hapiste koğuş ağası değil, koğuşun sahibi olsun, hiç oradan çıkmasın, midemizi bulandırmasın diyenler, İkbal de bir an önce ablasının yanına gitsin diyenler, beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher elbette ki felç olmayacak. Belgin hemşire geçici süre yürüme bozukluğuna yol açan bir iğne yaptı Seher'e. Yaman Seher'i hastaneye götürdüğünde zaten her şey ortaya çıkacak. Doktorlar yürümemesi için bir engel yok diyecek. Belgin hemşire haftaya da dizide olacak ama sonra yaptığı ortaya çıkacak. Daha sonra da diziden ayrılacak. Hemşire Belgin eğer yakalanırsa İkbal'i ele verir. O yüzden kaçacak diye düşünüyoruz. Ama bu emanet dizisi. Yakalansa da İkbal onu türlü tehditlerle susturmasını iyi bilir. Seher yürüyemediğinde morali bozuk. Neyse ki artık Yaman'la aynı yatakta ve başını Yaman'ın omzunda yaslayıp teselli buluyor kızımız. Yaman Seher'e destek verecek. Çiftimiz birbirine güç verecek ilaç olacak. Ziya ise hala pimi çekilmiş bomba gibi dolaşmaya devam ediyor. Her şeyi bilen Ziya ilaçlarını almadığı bir anda tüm gerçekleri Yaman'a söyleyecek ve huzurlar kaçacak. Zuhal ise hapiste yeni ağa oldu. Melahat'in ranzasına da konumuna da sahip oldu. Hapisten de eğlenceli görüntüler izleyeceğiz gibime geliyor. Ama Melahat'in bizce şakası yok. En kısa zamanda Zuhal'i şişler diye düşünüyoruz. Bu arada ilk ona giren dizimiz artık otuzuncu sıralarda kendine yer buluyor. Güzelim diziyi bu hale getiren senarist Nazmiye Hanım'ı tebrik ediyoruz. Ve analizimize burada son veriyoruz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.